Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Rodi, soyadım Ayda. Tunceli Pertek'ten katılıyorum. on yedi yaşındayım. Elimizde bir otuz otuz beş kadar kuş var. Birol abiye destek amaçlı bu videoyu çekiyoruz. Birazdan kuşları göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Kümes biraz kalabalık, kusura bakmayın arkadaşlar. İlk başta burada ala, arka tepe ala yavrumuzu gösterelim. Yeme düşmüş durumda yavru. Şöyle annesinin babasını da birazdan göstereceğim. Burada bir erkek beyazımız var. Eşi de var. Aynı şekilde ön tepe. Genç kuşlar. Oyunlu kuşlar. Zaten birazdan gösteririm size. Onun dışında burada bir siyah beyaz erkek Malatya'mız var. Kendi kuşlarımın yavrusu. Annesi de bende. Babasını kaybettik. Kendisi de tepe yok. Kız kardeşinde şöyle gördüğünüz gibi arka tepe bir yavru. Daha hiç yumurtaya başlamadılar. Cikcikten yeni çıktılar sayılır. Biraz kalıplılar. Onun dışında şurada şekeri Malatya paça yavrularımız var. Şöyle gösterelim. Arka tepeler ikisi. Bu biraz yanık. Arka tepesi düzgün arkadaşlar. Bu biraz yanık büyüdü. Kardeşi daha düzgün. Arka tepesi daha güzel. Şöyle gösterelim. Kulaktan kulağa. Şurada bir oyunlu ayna kuyruk dişimiz var. Erkek gibi gözükebilir arkadaşlar. Yanlış gitmeyin dişi. Burada kendi yavrusu yine. Şurada bakıcı postamın altında iki tane yavru var. Görüyorsunuz nasıl bakıyor. Altındaki yavruları isteyen olursa gönderirim ama bakamazlar. Yavrular ben kendim evde yavru mamasıyla besleyeceğim için sıkıntı yok. Ama isteyen olursa gönderirim. Şurada bir Bağdadi erkeğimiz var. Şöyle bir duruşunu gösterelim. Bağdadi mi artık ne bilmiyorum. Çok büyük bir kuş. Eşi de Adana kuşu. Eşini de hemen gösterelim. Eşi de şurada. Dişi Adana'mız. Güzel bir kuş. Burada bir limoni erkeğimiz var arkadaşlar. Genç kuş tüyde şu anda. Oyunludur. Burada ayna kuyruk kara çakmaklı bir dişimiz var. Arkadaşlar bu kısır. Yani bakıcı olarak bulunmaz bir fırsat. Bir tane de aynı şekilde sabuni var.
Onu da göstereyim. Şurada. Önü paslı. Bu da kısır. Bu da dişi yine aynı şekilde. Buradaki postayla birlikte yavrulara bunlar bakıyorlar. Yine aynı şekilde kısır. Al götür. İstediğin kuşa git eş yap. Yumurta olduğu zaman altına sür. Hiçbir şey olmaz. Şurada bizim ayna kuyruk dişimin eşi erkeği var. Mavi. Ayna kuyruk yine. Yan yanalar. Onun dışında şurada bir çakmaklı kuşum var. Yanında da bilmiyorum bunun cinsinde olduğunu bilmiyorum ama arka tepe oyunlu kuş. Genç. Daha hiç yumurtlamadı. Onun dışında şurada ilk başta gösterdiğim alanın annesi babası arkadaşlar bunlar. Dişi Sivas çaparı. Acayip oyunlu bir kuş. Biraz da yine aynı şekilde göstereceğim. Erkeği de oyunlu bir kuş ama bu havada oynuyor erkeği. Yani uçurduktan sonra oynuyor. Dişi kalkar kalkmaz makine gibi oynuyor. Buradaki de yine aynı şekilde yavruları. Arkadaşlar bunların soyunda paçalı da var, paçasız da var. Bilmiyorum. Benim kendi kuşlarım olmadığı için bilmiyorum. Bunların da yine aynı şekilde yavruları. Şöyle göstereyim. Bir yavru ala, bir yavru boz. Malatya paça gibi paça atmış. Bu boz yavruyu da isteyen olursa veririm ikisinde. Arka tepe yavru. Diğer arka tepe değil, biri arka tepe. Onun dışında şurada arkadaşlar iki tane yabani güvercinimiz var. Bunlar çok küçükken ben buldum. Annesi babasını maalesef bizim komşular yerlerinden almıştı. Bunlara bakacak kuş olmadığı için ben bunları büyütüp kendim besledim. Ayaklarına bilezik taktım. Bunları uçurun yani. <laughs> Besleyin, bakıcı yapın. Veyahut vermem. Sıkıntı yok. Onun dışında burada kümesimin en güzel kuşlarından bir şekeri oyun kuşu. Çok güzel fişek atar. Seferli bir kuştur. Dişisi de aynı şekil yumurtaya yatıyor. Yeni yumurtladıkları için. Evet arkadaşlar şöyle. Yine güzel bir dişi. Kuşlar güzeller. Oyunlu kuşlar oldukları için daha da yani sıkıntı yok. Yavru düştü. Onun dışında göstermediğim kuşlarda şurada bizim siyah beyaz Malatya'mızın anneleri var. Bu siyah beyaz Malatya paçalarımızın annesi. Paçalarını kesmiştim bunların, yeni yeni çıkıyor. Burada bizim şekeri Malatyalarımızın bir yavrusu arkadaşlar, bu hastalandı. Ben buna tedavi uyguladım. Paçalarını, kanatlarını ve kuyruğunu kestim. Ama çıkıyor. Arka tepe dişi bir yavru.
Kanatları yeni yeni çıkıyor. Ama güzel bir kuş. Annesini babasını da göstereyim size hemen. Bakın şurada bizim beyaz kuşumuzun eşi, bu dişi, ayağı bantlı. Birbirlerine çok benzedikleri için arkadaşlar karıştırıyorum. Bu yüzden ayağına bant taktım. Dişisi, bu da erkeği. Ön tepeler ikisi de. Çok güzel yavru bakarlar. Yavrularına kılıç paça da atıyor arkadaşlar bunların. Şurada bizim meşhur şekerlerin annesiyle babası. İkisi de arka tepeler. İkisinin de paçası kesik. Anne kaçtı, onu birazdan gösteririm. Bu erkeğimiz. Çok güzel yavru bakıyorlar arkadaşlar. Yani alın besleyin sadece. Ben bu kadar söylüyorum. Belki diyeceksiniz bu kadar kuşların güzel. Neden satıyorsun? Bizim bir vize işimiz oldu arkadaşlar. Yurt dışı için. Vizemiz kabul oldu. E, kuşlara ben gittikten sonra bakacak hiç kimse yok. O yüzden kümesi komple boşaltıyorum. Burayı tavuk kümesi yapacağım. Hint horozu besliyorum ayrıca ben. Burayı bizimkiler tavuk beslerler. Yani ben yurt dışına gittiğim için bu tavuk kuşları satıyorum. Şimdi kuşları bir de havada göstereyim size arkadaşlar. Kümesimiz böyle. Arkadaşlar burada bizim Sivas çaparı dişimiz. Arkadaşlar kuşlar kesinlikle sıkla değiller. Uçan kuşlar. Burada ayna kuyruk dişimiz. Bu da bembeyazların erkeği arkadaşlar. Bunlar Diyarbakır'dan bir abimizin abimizden ben zamanında aldım. İlk kuşlarım. Oyunlu kuşlar. Kümesimin gözdesi arkadaşlar. Şekeri erkek. Burada alanın eşi arkadaşlar. Arka tepe. Havada oynuyor. Yerde oynamaz. Yine aynı şekilde alaların yavrusu. İlk yavruları bu.
Malatya paça dişi. Bir karıştan fazla paçası var arkadaşlar kuşun. O ayna kuyrukla beyaz eşi çıktı. Onlar zaten yerde oynamıyorlar. Arkadaşlar bu arada ben Malatyaları uçuruyorum. Yani uçan kuşlar bunlar. Sadece tüye girdikten sonra uçurmadım bunları. Bir hafta antrenmanla bu kuşlar uçarlar tekrardan. Bakın paçaları da yeni çıkıyor. Bu dişisiydi. Erkeğini çıkartayım. Bu da erkeği arkadaşlar. Bu biraz daha kalıplı. Yine aynı şekilde paçaları yeni çıkıyor. Burada limoni erkeğimiz. Ben bunu hiç uçurmadım arkadaşlar. Ben bunu bakıcı olarak aldım. İlk gördüğümde bakıcı olarak aldım. Güzel yavru bakıyorlar. Kanatları eksik, tüylü hayvan. Bunlar da yabanilerimiz. Hayatta bir yere gitmezler kümesten. Bakın arkadaşlar. Bel kırıyorlar. Malatyalar bel kırıyor yerde. Yani uğraşsanız bunlar yerde takla atarlar. Bu da boz Malatya'mızın eşi. Şeker Malatya. Paçaları arkadaşlar bunların hep kesikti ben aldığım zaman. Yavru bakıyorlar. Paçaları da çok güzel. Bu da arkadaşlar dişi Adana'mız. Tabak kadar kuş. Genç kuş bu arada. İlk kez yumurtladılar. Bu da bizim bakıcımız. Ayna kuyruk, kara çakmaklı. Kısır bir kuş. Bakıcı olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar bunu. Bu kuşun ırkının ne olduğunu bilmiyorum. Arka tepe bir kuş. Dişi. Bu da tüyde ama yumurtlamak üzere. Erkekler birbirini kovalıyorlar. Oyunlu bir kuş arkadaşlar.
Bu da benim yine diğer bakıcı kısır kuşum. Sabuni veya açık boz. Bilmiyorum, önü paslı. Çok güzel yavru bakıyorlar arkadaşlar. Bu da şeker Malatyalarımızın yavrusu. Bakın arkadaşlar, paçaları daha yeni yeni çıkıyor. Çünkü ben kestim. Tedavi ettim bunu. Kanatları da yine aynı şekilde yeni çıkıyor bakın. Kuyruk, kanat. Bu da çakmaklı erkek. Bu da Bağdadimiz. Çok güzel bir bakıcı arkadaşlar. Bunu aldım, adam bunu kullanmış bakıcı olarak. Dev gibi kuş tutamıyorum. Bakın. Burada şekeri dişimiz. Yumurtada yatıyor, yeni yumurtladı. Bu da bizim hırçın postamız arkadaşlar. Yavrunun üstünde yatıyor. Hayatta inmez. Yumurtanın üstünde. Yavruları gösterelim size arkadaşlar yerde. Bakın arkadaşlar yavrular. Malatya yavruları. Yakından göstereyim size. Şunun tepesinin güzelliğine bakın arkadaşlar. Anne, anne babayı uçurduğum için arkadaşlar. Yavrular biraz açlar. Malatyalar hariç. Malatyalar da bir şey yok da. Bunlar biraz aç. Şurada zaten abiler diyeyim ben bunu. Kardeşler bunlar arkadaşlar. Üçü de benim alalarımın yavrusu. Onun dışında şurada ayna kuyruğumun yavrusu var. Şurada benim kuşlarım yine. Aynı kuşların yavruları. Yeni çıktılar bunlar arkadaşlar. Bunları ben kendim bakacağım. Kendi kuşlarımın altına atarım ya da bir arkadaşımın kuşun altına. Hiç sıkıntı yok. Baran çekil oradan. Biraz buğday atayım kuşlara. Hedefe biraz yem attım.
Arkadaşlar otobüse göndereceğim. Elazığ veya Tunceli çevresinde olursanız arabayla kendim eve kadar bırakırım. Ama uzak ildeseniz e, sizi şeyle göndermek zorunda kalırım. Otobüse göndermek zorunda kalırım bunları. Otobüs ücretini siz vermelisiniz. Yani kendim veremem otobüs ücretini. Onun dışında ayrı ayrı almak isterseniz çiftler, çift çift fiyatlar daha da değişiyor. Alalar mesela yüz elli lira oluyor. yüz elli iki yüz liraya satarım. Siyah beyaz Malatyalar çifti sadece iki yüz elli lira. Onun dışında şekeri yavrularım yine aynı şekilde. Yani toplu şekilde alırsanız bin beş yüz puan. Eğer derseniz ben Malatya istemiyorum, Malatya bana göre değil. Malatyaları ayırırım yaklaşık iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kadar Malatya var arkadaşlar. sekiz dokuz Malatya'yı ayırırım. Geri, geriye kalan yirmi iki yirmi üç tane şey kalıyor. Oyun kuşu kalıyor. Onları ayrı verebilirim. Malatyaları isterseniz ayrı satmıyorum arkadaşlar Malatyaları. Malatyaları kendime bırakırım almak istemezseniz ama oyun kuşlarının hepsini bin puana satarım. Toplu alırsanız bin beş yüz puan. Kuşlar oyunludur. Tekrardan söylüyorum. Kendinize iyi bakın.